Merhaba arkadaşlar. <laughs> Benim minnam peçete ile sorunu var. Bir peçete ile mücadelesi var. Çok da tatlı oynuyor. Küçücük daha 25 günlük. Maşallah ayaklandılar ama. Yerden peçete bulmuş. Peçete de temiz ama. Baktım, kontrol ettim. Pis bir peçete değil. Ay kıyamam. Benim kızımın 6 tane bebişi oldu. Hepsi de o kadar tatlı ki. <laughs> Hepsi de oyuncu. Oynamayı çok seviyorlar. <laughs> Şunlara baksana nasıl şaklabanlıklar yapıyorlar. Maske. Maske. Arkadaşlar bu tam bir maske. <laughs> Bir gözü siyah, bir gözü beyaz. Maske. Maske. Maske çok tatlı. Bu da annesini emmeye çalışıyor ama bin bir hale girdi. <laughs> Tatlıma baksana sen. Lusi, hayır ama. Senin mamanı yemiyor onlar. Benim kız biraz bencil. Çocuklarından mamayı kıskanıyor. Lusi? Hayır ama. Maske. Maske. Maske çok tatlı maske. Maske çok tatlı. Maske. Songül. Bu en son doğan olduğu için Songül koydum ismini. Songül de çok tatlı, çok şirin bir köpiş. Songül. Songül'ümüz de böyle güzel. Lusi. Songül'üm de çok güzel. Songül. Songül.
Çok tatlı Songül. Maske. Pamuş. Pamuş. Evin neşesi bunlar ya. <laughs> Pıt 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 yürüyorlar. Kime kızdın? Kime kızdın gene? Apartmandan kimseyi geçirmeyecek Lusi. Tatlı. <laughs> Bu da Liz. Liz. Hadi seni de gösterelim. Sen de görün. Çok tatlı. Liz de çok tatlı. Hepsi birbirinden tatlı. Hepsi. Bu da çok oyuncu. Ne istiyorsun Pamuş? Pamuş, Pamuş benim kucağıma gelmek istiyormuş. Pamuş, kucağıma mı geleceksin? He? Pamuş çok seviyor. İnsana çok yakın olmak istiyor Pamuş. Pamuş. Hadi senin memişin nerede? Dur, memişini getirelim. Ah. Pamuş oynasın <laughs> birazcık. Pamuş. Herhalde dişleri kaşınıyor. O emziği birisi alıyor, birisi bırakıyor. Birisi alıyor, birisi bırakıyor. Bir de arada bir kavga ediyorlar. Dişlerini kaşıyorlar onunla. <laughs> Bıttık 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 bıttık. Bıttık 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 bıttık. Bıttık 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 bıttık. <laughs> Ya sen ne? Fotojenik fotojenik. Ay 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 ay. Aman aman aman. Ay. Oo, seke seke girişine bak şunun ya. Ay. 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 Ay.
Heh, tamam artık. Dişlemeyi de öğrendiniz. Dişlemeyi de öğrendiniz. Hadi bay bay yap bakalım. Arkadaşlar biz kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Devamlı video atarız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ay görüşürüz diyoruz ama bu da baksana <laughs> aldı emziği ağzına. Biri alıyor, biri bırakıyor. Biri alıyor, biri bırakıyor. Şimdi kızınızın <laughs> biri aldı o. Akşama kadar emzikle bir kavgaları var. <laughs> Dövme kardeşini. O da emzikli. Emzik emiyor. <laughs> Emzik senden büyük ya. Sen nasıl emeceksin onu? Ya sen maskeyle nasıl uğraşacaksın Pamuk?